Merhaba değerli izleyenler. Bugünkü videomuzda dizel araçlarda bulunan mazot pompası basınç sensörü ya da mazot pompası basınç müşürü diye adlandırılan pompa elemanından bahsedeceğiz. Bu elimde görmüş olduğunuz ürün 1.5 dizel Renault motorları için üretilmiş pompa üzerinde bulunan basınç müşürüdür. Şimdi bununla ilgili biraz bilgi vereceğim size. Yani arızaları nedir? Arıza olduğunda belirtileri nedir? Ve bu ürünün işlevi nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Benim aracımda da arıza yaptı ve hani kendi başıma gelen hadiseyi de anlatayım. Oradan aracınızda böyle bir sıkıntı varsa ona göre arızaya müdahale edebilirsiniz. <clears throat> Öncelikle bunun ne olduğundan bahsedeyim. Bu pompa müşürünün ya da pompa basınç sensörünün işlevi mazot pompası üzerinde montajlı şekilde bulunduğundan mazot pompasındaki basıncı motor beynine, yani elektronik kontrol ünitesine ileterek bu veriler doğrultusunda motor beyninin ise enjeksiyon zamanlarının ayarlanması için tasarlanmış bir ürün. Bunun neye faydası var? Şu şekilde: aracın yakıt performans dengesinin sağlanmasının yegane temel elemanlarından biri bu elimde gördüğünüz pompa basınç müşürüdür. Bunun sayesinde hani enjeksiyon zamanlarını ve hangi devirde ne kadar enjektörlerin mazot püskürtmesi gerektiğini hesaplayan elemanlardan biri. Peki arıza yaptığını nasıl anlarız? Kendi aracımda sıklıkla gördüğüm sıkıntı şuydu. Daha çok soğuk havalarda yaşadım bunu. Yazın çok fazla bir sıkıntı yapmıyordu. Marşa bastıktan sonra araç rolantide çalışırken sürekli devir saati yani 1'e yakın bir konumda olur ya normalde. Benim sürekli oynuyordu, yani 0.8-0.7 ile 1 arasında oynuyordu. Bazen de böyle 0.5'lere 0.4'lere düşerek stop etme seviyesine geliyordu. Hatta böyle direksiyonu tam sağa ya da tam sola çevirdiğim motoru, yani rolantiyi strese soktuğum anlarda da stop ediyordu. Ve bu aynı araçtan olan diğer arkadaşlarla da yakıtını kıyasladığımda biraz yakıtında bir yükseklik fark ettim. Daha sonra yaptığım araştırmalar ve ustalarla ve mazot pompası tamiri yapan arkadaşlarla görüştüğümde bu sensörün arızalı olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu bahsettiler. Ben de bu müşürü değiştirdim. Daha sonra daha bir aracın rolantisinde stabilizasyon kazandı. Artık yani eskisi gibi hiçbir şekilde rolantide dalgalanma olmuyor, stop etme olmuyor. Bu sorun tamamen ortadan kalktı. Daha sonra önceden bana normal geliyordu. Mesela havalar -5 derece falanken şey yapıyordu.
Böyle 5-6 saniyede falan alıyordu marşı. Şimdi o sıkıntı da ortadan kalktı. Daha kısa bir sürede, yani araba sıcakken çalıştığı gibi çalışıyor. Bir de sanki böyle eskiye nazaran motor daha bir stabil çalışmaya başladı. Bu açıdan da olumlu bir etkisi oldu. Artı yakıt sarfiyatı açısından da 100 kilometrede yaklaşık 1 litreye yakın bir yakıt tasarrufu sağlamış oldum. Bugünlük bu kadar. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Hani sökmesi de basit. Şöyle gösterebilirim size mazot pompa müşürünün nerede olduğunu. Motorun içerisinde. İşte bu müşür tam olarak şurada. Şu kapağı söktükten sonra şurada mazot pompamız var.
Mazot pompamızın tam burasında kahverengi soketli bir müşür. Zor bir sökülme şeyi yok. Şurada bir tane, şurada da bir tane olmak üzere iki tane torks civatayla sökülüyor. Söktükten sonra ince bir tornavida vasıtasıyla çok hafif şu arasından kastırarak çıkartabilirsiniz. Şurada izlediğiniz için teşekkürler.